Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, ekranları başında bizleri izleyen değerli vatandaşlarımız, iç ve dış gelişmelere dair partimizin açıklamalarını size aktarmak üzere karşınızdayım. İlginizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. İlk konumuz Gazze'de devam eden zulüm, soykırım ve bu ablukanın kırılmasına dair İspanya'dan yola çıkan Sumud filosuna dair bir konu ile alakalı olacaktır. Gazze halkı yedi yüz günü aşkın bir süredir tarihin en ağır kuşatma ve saldırılarından birine maruz bırakılmaktadır. Abluka, sistematik aç bırakma politikaları ve aralıksız bombardımanlar kadın, çocuk, yaşlı demeden binlerce sivilin ölümüne yol açmıştır. Bu insanlık suçunun başlıca destekçisi olan Amerika Birleşik Devletleri bugün sözde müzakere söylemiyle dünyayı oyalarken Siyonist rejim Gazze'nin tamamını işgal etme hazırlıklarını pervasız bir şekilde devam etmektedir. Hükümetin caydırıcı ve somut adımlar atmaktan geri durmasına rağmen dünya hükümetlerinin, İslam ülkelerinin hükümetlerinin caydırıcı bir adım atmaktan vazgeçmiş olmasına ve bu konuda ağır davranmalarına rağmen kırk dört ülkeden vicdan sahibi aktivistler Küresel Sumud filosu ile Gazze ablukasını kırmak üzere tarihi bir yolculuğa çıkmıştır. Değerli arkadaşlar, bu tarihi yolculuk dünya vicdanının sesi ve direnişidir. Sivil bir insani yardım girişimi olan Küresel Sumud filosuna katılan aktivistlerin güvenliği hükümetlerin hem hukuki hem de ahlaki bir yükümlülüğüdür. Tunus limanlarında yola çıkma hazırlığı yapan Sumud filosuna ait gemiler iki kez Siyonist işgal rejiminin saldırısına uğradı. Bir tanesi yedi Eylül'de, bir tanesi de dokuz Eylül'de olmak üzere iki defa saldırılara maruz kaldı. Eğer filoda vatandaşları bulunan ülke yönetimleri işgal rejimine gerekli cevabı vermez ve filoya koruma sağlamazsa işgal rejiminin sabotaj ve saldırıları şüphesiz ki devam edecektir. Filoda vatandaşları bulunan ülkeler savaş gemileri veya sahil güvenlik unsurları ile Sumud filosunun güvenliğini sağlamak zorundadır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, ayrıca filonun seyri sırasında deniz devriyesi kapsamında İnsansız hava araçları hava gözetimi yapmalı. Aksi halde Küresel Sumud filosuna yönelik saldırılara karşı sessiz kalanlar bu vahşetin ortağı olarak tarihe yazılacaklardır. Türkiye'den de beş tane vekilimizin dahil olduğu bu Sumud filosunun korunması, milletvekillerimizin ve buradan giden aktivistlerimizin korunması Türkiye'nin en önemli sorumluluklarından bir tanesi olarak kabul edilmeli ve bu şekilde hareket edilmelidir. Türkiye'nin bağımsızlığı, üniter yapısı ve özgün duruşu gereği vatandaşlarını korumak onun en doğal hakkıdır.
Bundan geri kalması durumunda Türkiye'nin bağımsızlığına, üniter yapısına gölge düşeceği de herkes tarafından bilinen bir realitedir. Değerli arkadaşlar, Gazze meselesinden sonra iç gündeme dair bazı hususlara daha değinmek istiyorum. Tapu harçları ve maliyenin bu konudaki bazı uygulamalarına değinmek istiyorum. Son aylarda Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından uygulamaya konan MEVA, yani mekansal veri analizi sistemiyle on binlerce insana tapu harçlarını gerçek dışı beyan ettikleri gerekçesiyle ek ödemeyle beraber cezai işlem uygulandı. Bu yeni bir uygulamadır. MEVA yani mekansal veri analizi uygulamasını öncelikli görev kabul eden maliye müdürleri vatandaşın tapu işlemlerini adeta birer hafiye gibi takibe almış, bu yönde ciddi bir çalışma başlatmıştır. Uygulamada satışı yapılan gayrimenkulün rayiç bedeli ilgili belediye tarafından belirlenmekte ve bu bedele göre yüzde dört belediye tarafından harç olarak alınmaktadır. Döner sermaye dahil edilmektedir. Bir gayrimenkulün birkaç defa el değiştirmesi halinde maliye hazinesi adeta gayrimenkulün ortağı durumuna geçme gibi bir durum söz konusu olmaktadır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, burada önemli bir çelişki söz konusudur. Buna işaret etmek istiyoruz. Rayiç bedeller kamu kurumu olan belediyelerce belirlenmekte ve tapu müdürlükleri de bu resmi belgelere dayanarak işlem yapmaktadır. Dolayısıyla tapu harçları kişisel beyana göre değil, kamu idaresince tanzim edilmiş resmi evraka dayalı olarak tahakkuk etmektedir. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın belediye tarafından tespit edilen bu rayiç bedelleri yeterli görmeyip cezai işlem uygulaması belediyelerin yetki alanını yok saymakta ve kamu kurumları arasındaki görev paylaşımına maalesef zarar vermektedir. Belediyelerin belirlediği rayiç bedellerin yeterli görülmemesi durumunda işlemlerde esas alınacak objektif değerin neye göre ve kim tarafından belirleneceği sorusu cevapsız kalmaktadır. Bu nedenle Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın belediyeler tarafından belirlenen rayiç bedellere dayanılarak ödenen tapu harçları için cezai işlem uygulamaktan vazgeçmesi, hali hazırda yüksek olan tapu harcı oranını da yüzde dörtten yüzde ikiye düşürmesi tapu noktasında vatandaşların yükünü hafifletmek anlamında ciddi bir ihtiyaç haline gelmiştir. Bu konuda duyarlı davranması ve bu düzenlemelerin bir an önce yapılmasını talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, gençler arasında artan gayrimeşru hayat biçimi ve buna dair sorunlara da temas etmek istiyorum. Toplumu ayakta tutan kültürel ve manevi değerlerin aleyhine yapılan çalışmalar özellikle çocuklar ve gençler arasında ahlaki yozlaşmayı maalesef hızlandırmaktadır. Aile kurumuna zarar veren politikalar Ailenin fertlerini dış etkenlerden koruma görevini gün geçtikçe ciddi anlamda zayıflatmaktadır. Özellikle ebeveynlerin nice emek ve özveriyle büyüttükleri çocuklarını koruma ve yönlendirme hakkını elinden alan düzenlemeler iyiyi kötüyü ayırt edemeyen çocukları savunmasız bir şekilde ortada bırakmaktadır. Devlet aile birliğini sağlayacak, fertleri birbirine hasım kılmayacak, anne babanın çocukları karşısında saygınlığını ve haklarını koruyacak düzenlemelere bir an önce gitmeli ve bu savunmasızlığı bir an önce bitirmelidir. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, taklit ve tağşiş listesi ve bu noktada artan sorumsuzluklar noktasında bir hususa da değinmek istiyorum. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın güncellediği taklit ve tağşiş listesi halkın sağlığını tehdit eden ürünlerin ciddi bir boyuta ulaştığını bir kez daha gözler önüne sermiştir. İçeriklerinde zararlı ve aldatıcı maddeler bulunan ürünleri piyasaya süren firmaların varlığı yalnızca ticari bir ahlaksızlık değil, aynı zamanda doğrudan halkın sağlığına yönelik de bir tehdittir. Bazı kasapların kıyma hazırlarken başvurduğu hileler de dikkat edilmesi gereken bir başka husustur. Bu noktada denetimlerin artırılması, cezaların ise caydırıcı hale getirilmesi elzem bir husus olarak ön plana çıkmaktadır. Halkın sağlığı ile oynayarak kazanç elde etmeye çalışanlara karşı devlet denetim ve cezalandırma mekanizmalarını etkin bir şekilde işletmelidir. Aynı şekilde vatandaş da bilinçli bir tüketici olmalı, helal ve temiz gıda hassasiyetinden asla taviz vermemelidir. Değerli arkadaşlar, ayrıca zulüm ve işgale destek veren, küresel sömürü düzeninin bir parçası olan markaların ürünlerinin boykot edilmesi de önemli bir insanlık görevidir. Çünkü bu tür markalardan yapılan her alışveriş zulme verilen dolaylı bir destektir. Boykot hem vicdani bir sorumluluk hem de adaletin yanında durmanın somut bir yoludur. Vatandaşlarımızın boykot anlayışından asla taviz vermemeleri gerektiğini bir kez daha bu vesileyle hatırlatmak isteriz. Afganistan ile ilgili bir hususa da değinerek basın açıklamamı bitirmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Afganistan'da meydana gelen depremde maalesef iki binden fazla insan hayatını kaybetti. Son büyük deprem ülkenin doğal afetlere karşı nedenli savunmasız olduğunu bir kez daha göz önüne sermiştir. Bu kırılganlığın başlıca sebeplerinden biri Batı'nın hala Afganistan üzerindeki ekonomik işgalini sürdürmesidir. Uygulanan yaptırımlar ve ülkeye ait mali kaynakların dondurulması Afgan halkının temel insani ihtiyaçlara dahi ulaşmasını ciddi anlamda engellemektedir. Ne yazık ki bazı İslam ülkeleri de bu adaletsiz politikalarla paralel bir çizgide durmakta, Afganistan İslam Emirliği yönetimini tanımamakta ve halkın yaşadığı bu ağır süreçte gerekli desteği sunmamaktadır. Afganistan'daki insani krizin temelinde kırk yıldan fazla süren işgal ve iç çatışmalar yatmaktadır. Bu işgalden sonra ülkeyi kalkındırmaya çalışan Afganistan İslam Emirliği uluslararası toplum ve özellikle İslam ülkeleri tarafından güçlü biçimde desteklenmelidir. Değerli arkadaşlar, ayrıca Afganistan'a komşu ülkeler başta olmak üzere bölge ülkeleri depremden etkilenen halkın tedavi, geçici barınma, gıda ve temel ihtiyaçları için acil yardım seferberliği başlatmalı ve Afganistan İslam Emirliği'nin elinden tutarak bu zor durumda her türlü katkıyı muhakkak ortaya koymalıdır.